Selamünaleyküm, ben Parabolemre. Bugün günlerden 12 Eylül Perşembe 2024. Bugün 8 saat 14 dakika çalıştım. Sabah kalktım, paragrafımı çözdüm. Sonra bu sefer mattan önce denemeyi çözdüm. 37'ye 2 geldi. Yine dandik şeyler yapmışız. Yapacak bir şey yok. Allah büyük. İyi yine de. Allah ne Allah'a emanet. Sonra AYT matematik. Buradan 9 ve 10. testler kaldı. Bitirmedim. Denemeden sonra cidden kafam çok basmadı. Yine çözdüm 4-5 test falan. Yok. 4 test çözdüm. En sonraki 9 ile 10 şeydi. Biri pembe, biri mavi, birer sayfa işte. İşte o pembe test kaldı ya. Bir de 9 kaldı. Yarın sabah sakin kafaya çözeceğim o pembe testi falan. Sonra AYT kimyadan bitirdim şeyi, üniteyi bitirdim. 10 test varmış. O 10 testi çözdüm. Aynı dersten ard arda testler çözmek beni zorluyor ya. 10 test çözmek cidden sıkıntı ya. Bir tane de boş var. Ha, bir tane boş. Yapacak bir şey yok. Kolay bir şey olabilir de ben bilmiyorum ki. Ana burayı çözmemişim lan. Neyse şu 3 soruyu da çözeyim. Öyle işte. AYT kimyayı da bitirdim. Gazlara geçeceğim. Galiba yarın geçeceğim. Yok, yarın değil. Cumartesi geçerim herhalde. Cumartesi olması lazım, evet. Sonra TYT biyolojiden çözdüm. 10 deneme çözdüm. Şöyle 21'den başladım. İlk başlarken dedim ki ayağını dedim, ben unuttum herhalde dedim. Bir bok yapamayacağım dedim de. Yine unutmamışız ya. Çözünce geldi aktı. 10 denemede toplam 7 yanlış var. Bir deneme 2 yanlış var. En son denemede. Kafa kalmadı işte orada. 2 yanlış orada var. 5 tanesinde bir yanlışım var. Toplam 7 yanlış. 4 tanesi de full. Yine idare eder ya. 7 yanlış 60 soruda. Yapacak bir şey yok. Buna da şükür. Daha iyisi de gelir yani. Çalışıyoruz. Eşek miyiz? Öyle işte, nereye geldim? 31'e geldim. Çözerken kalemin ucu bitti. Tükenmez kaleme geçtim. Tükenmez kalemle biyoloji çözmek çok sarıyor. Öyle işte. Sonra eve geldim. Paragraf kampından videolar izledim. Sınava da 274 gün kalmış. Hamdolsun her gün daha da azalıyor. Azalsın bitsin. Umarım 275 gün sonra mutlu olurum. Oluruz hep beraber. <clears throat> Öyle işte. Allah'a emanet. Allah'ın dediği olur. Bay bay. Dikkat edin. Allah'a emanet.